Merhaba arkadaşlar, ben Murat, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Uşak'tayım. Bugünkü videomuzun konusu Google geçmişinizde ne var?
Evet.
Merhaba kızlar.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyim?
İsmim Ebrar, 16 yaşındayım.
Ben Murat, tanışmaya memnun oldum. Google geçmişinizde ne var?
Bakalım. Eski sevgilimin Twitter hesabı. Çanta modelleri.
Biraz yüksek sesle konuşur musunuz?
Eski sevgilimin Twitter hesabı.
Evet.
Posego, hani gizli hesaplara baktığım uygulama.
Evet.
Bir de çanta.
Yani geliyor. Ciddi bir iş yapıyorlar.
Peki sizde?
Apple Watch aramışım. <laughs> Ne var? Bir de bir ünlüyü aratmıştım.
Ünlü kim?
Şemşer.
Şemşer. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Var mı bir şey söylemek istediğiniz?
Abone
Başarılar.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Merhaba.
İyi günler.
Nasılsınız?
İyiyim, siz?
İyiyim, teşekkür ederim. Hazır mısınız röportaja?
Hazır hazır.
Google geçmişinizde ne var?
Bir bakayım. Salda Gölü, Almanca kıyafetler, Google, Bundesliga, futbol, Trabzonspor, Selçukspor. Öyle.
Teşekkür ederim.
Şey değil.